Danone'de liderlik gelişimi en büyük önceliklerimiz arasında yer almaktadır. Danone'ye katılan tüm yeni yöneticilerimiz ya da halihazırda uzun yıllardır Danone'de görev yapmakta olan yöneticilerimiz bu liderlik gelişim yolculuğundan mutlaka geçmektedirler. Liderlik gelişim yolculuğunu biraz daha farklı bir yolculuk olarak tasarladık. Öncelikle kişilerin kendilerini tanımasıyla başladığımız bir yolculuk oldu. Benzer liderlik gelişim programlarından farklı olarak öncelikle kişilerin kendilerini tanımasıyla sürece başlamak istedik. İyi bir yönetici olmanın kendini tanımaktan geçtiğine inancımız sonsuz. Yöneticilerimiz öncelikle kendi gelişim alanlarını belirleyip bunun üzerine bir gelişim planı oluşturdular. Bunun üzerine koçluk aldılar ve daha sonrasında da öncelikle insan duygularını tanımakla ilgili bir eğitim aldılar. İyi bir yönetici olmanın ikinci adımında duyguları tanımak olduğuna inanıyoruz. Programın geri kalanında ise en temel liderlik eğitimlerinden ileri seviye liderlik eğitimlerine kadar uzanan geniş yelpazede bir yolculuktan geçtiler. Bu program her yıl yeni beceriler ve araçlarla zenginleştirdiğimiz ve aramıza yeni katılan tüm yöneticilerimizin de dahil olarak zenginleştirdiği uzun bir yolculuk.